Gençler merhaba. Şimdi üçüncü uygulamamızı yapıyoruz. Uygulamamızın ismi doğru parçasını dört eşit parçaya bölme. İlk olarak cetvelimizi elimize alıyoruz. Cetvelimizle yaklaşık 10 santimlik bir doğru parçası çiziyoruz. Bu doğru parçasını A ve B olmak üzere isimlendiriyoruz. A noktası ve B noktası olacak şekilde uçlarını isimlendiriyoruz. Ardından AB doğrusuna kesecek şekilde, AB doğrusunu kesecek şekilde bir yardımcı doğru parçası çiziyoruz. Açıklığını kendimiz belirliyoruz. 45 derece bizim için yeterli. Şöyle bir X doğrusu çiziyorum. Eğer açıklığı konusunda kararsız kalırsanız dediğim gibi gönyenizi ölçüp 45 derecelik bir yay çizebilirsiniz. Daha sonra pergelimizi elimize alıyoruz. Yaklaşık olarak çok büyük çizmemeye çalışın. 2 santim kadar açıyorum pergelimi ve A noktasına pergelimi koyarak X doğrusu üzerinde bir yay çiziyorum. Bu şekilde uzun bir yay çizmenize gerek yok. Kesecek şekilde. Pergelin açıklığını hiç bozmadan ikinci noktaya koyuyorum. Çizdiğim yayın üzerine, yani kesişim noktasına. İkinci yayımı çiziyorum. Daha sonra yine kesişim noktasına koyuyorum X ve yeni çizdiğim yayın. Üçüncü yayımı çiziyorum. Kalemim biraz daha sert olsaydı daha güzel olabilirdi. Kamerada çok belli olmuyor. Ve son yayımı da yine aynı yöntemle çiziyorum. Bakın kesişim noktalarımı belirledim. Bunları isterseniz isimlendirebilirsiniz. Şu an isimlendirmemize gerek yok. İsterseniz sadece şunu isimlendireyim. Kitabınıza verildiği şekilde C noktası olarak. Ardından elime şu şekilde iki cetvelimi birden alıyorum. Şimdi ne işe yarayacak? Neden? Şöyle kamerada göstereyim. Neden bu şekilde kullanıyorum? Çünkü eğer bu şekilde kullanırsanız şu şekilde üzerinde gezdirdiğiniz zaman bakın hiçbir zaman yanılma payınız olmaz. Hiçbir zaman kaydırmazsınız. Ne yapıyorum? Yapacağım şey şu. B noktası ve C noktasını birleştiriyorum. Şu şekilde. Kamerada gözüküyordur umarım. B ve C noktasını birleştiriyorum. Kameramı düzelteyim.
Ardından bakın üzerinde kaydırıyorum. Kameram çok kaydı. Üzerine şu şekilde kaydırıyorum. Ve bir sonraki noktayı birleştiriyorum. Bakın cetvelimin üzerinde kaydırıyorum. Ve bir sonraki noktayı birleştiriyorum. Kesişim noktalarını paralel olacak şekilde birleştiriyorum. Ve son noktayı birleştirdiğim anda uygulamamı tamamlamış oluyorum. Bu şekilde uygulamamız bitti gençler.